Bugün rüyamda seni gördüm. Yağmur yağdı akşamüstü. Ellerinde güller seni gördüm. Yine hayallerim suya düştü. Bugün rüyamda seni gördüm. Yağmur yağdı akşamüstü. Ellerinde güller seni gördüm. Yine hayallerim suya düştü. Gözyaşım aktı gece vakti. Bir umut var, bir beklenti. Kabuslar gördüm gece vakti. Yine hayallerim suya düştü. Gözyaşım aktı gece vakti. Bir umut var, bir beklenti. Kabuslar gördüm gece vakti. Yine hayallerim suya düştü. Bugün rüyamda seni gördüm. Sanki bir sızı kalbime çöktü. Boynunda takılar seni gördüm. Yine hayallerim suya düştü. Bugün rüyamda seni gördüm. Sanki bir sızı kalbime çöktü. Boynunda takılar seni gördüm. Yine hayallerim suya düştü. Gözyaşım aktı gece vakti. Bir umut var, bir beklenti. Kabuslar gördüm gece vakti. Yine hayallerim suya düştü. Gözyaşım aktı gece vakti. Bir umut var, bir beklenti. Kabuslar gördüm gece vakti. Yine hayallerim suya düştü. Gözyaşım aktı gece vakti. Bir umut var, bir beklenti. Kabuslar gördüm gece vakti. Yine hayallerim suya düştü. Yine hayallerim suya düştü. Yine hayallerim suya düştü. Suya düştü.